Dışındaki bu ürüne çıkanların hepsi erkek olacak.
Oha!
Sen biraz referans olacaksın bizim için.
Yaşasın. Ay. <laughs> Yaşasın.
Ama
Bir
Hap mı o?
Kızlar hadi erkeklerin kafasını karıştıralım. Hapı alıyor, bir borunun içine sokuyor. Ee, ben bunu anlamadım. Ben erkek miyim? Kamera kapatıyor. Dur çekeyim o zaman. Siz de izleyin bir daha. <clears throat>
baskı var üstümde şu anda.
Hap mı o?
Hapı alıyor, borunun içine sokuyor. <clears throat> Ne yapacak? Fitil mi yapacak anasını satayım? Bunu ne ya? Nasıl anlayabiliriz onu?
Evet tamam. <laughs> Açıklar mısın şu an bize bunu?
Bir daha izleyebilir miyim?
Yani ne çıkardınız bundan? Tampon değil ya bu. Tampon böyle tamponu anlatmıyordur. Tampon böyle bir şey değil. Böyle bir şey mi?
O ne ya?
O ne ya?
Hap mıydı o?
Evet.
Hapı bir çubuğun üstüne soktu. Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Fitil mi?
Çubuğun ucuna ilaç taktın.
Bilmiyorum.
Şimdi çubuğun ucuna hap niye koyuyorsun? Cinsel organla bağlantılı bir hastalık ilacı olma ihtimali var mı?
Ee, Acaba şey mi bu? Ee,
Senin aklına bir şey geliyor mu söyleyemiyorsun.
evet.
<laughs>
Söyle.
Alttaki organ için ile ilgili bir konu mu bu? Anlayamadım ben.
Allah'ım yarabbim. Blur kameranın üstünde olduğu için Hakan Yar'a döndüm anlık ya.
Yani şimdi şey yapamadım ben.
Ne, ne oluyor bu? Ne demek?
<laughs> Abi cinsel organa sokulup
Abi cevabı verin.
Ha.
itiliyor.
Evet. O hap diyorsun.
Gerçekten mi?
Evet. Bunun da abi genital hapmış.
Öyle mi?
Evet.
Oha, bilmiyordum.
Bu ne ya? Vallahi bil anla bir yani bilmiyorum ben bunu. Genital hap ne? Ne yapıyor onu? <laughs> Tövbe. Ya
Genital hap.
Ne demek genital hap?
mesela öneri
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Cahilliğime verin, vallahi bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Ya ihtiyaç duymadıksan tabii bilmezsin ama herhalde genel olarak.
Fitil gibi bir şey mi yani?
Ha aynen fitil gibi bir şey.
Ha yani.
E tamam an oo, bilmişiz işte.
Ge- genital versiyonu.
Genital hali. Yok, bilmiyorum bunu.
Evet. Arkadaşlar da, Dale birde sıfırla başladı.
Cahil. <laughs> Ama tampona da benziyor bence.
Tamam, bunu
Bunu anladım. Bunu biliyordur kızlar ya. Ben kadın değil miyim abi? Ben de anladım. Bunu herkes anlar ya. Bu ne? <laughs> Bu ne? Nickimi kız yapıp ilgi almaya çalışacağım.
Önerilenler demeyeyim. <clears throat> Kadınlar renkli zamanlarında böyle açık renk falan giydiğinde ya da aniden olduğunda kız arkadaşına sorar, arkama geçmiş mi, leke var mı gibisinden sorarlar, ondan bahsediyor. <clears throat> Bu basit, evet, bunu her kadın anlar ama <laughs> yaşandı yazmış Efe. Erkeklerin anlamaması normal bunu.
Huylarını.
Kalçasını gösteriyor. Popom iyi gözüküyor mu diyor. O da evet diyor. Popom iyi
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bu çok uzaktan bir şey söyledi bu.
gözüküyor diyor.
Neye bak?
Arkasına.
Popoya. Niye baktırıyor?
<laughs> Anıldaki merak.
Halil hoş geldin.
Çaktırmadan popo.
Ne oluyor ya? Niye bakıyorlar?
Anladım.
Ha.
Söyleyemem, ayıp. Kan izi var mı falan diye bak diyor.
Ha.
Sen nereden biliyorsun lan? Ama şimdi sen çektin de.
O videoyu biz hazırladık.
Neresi ayıp ya? Allah Allah, her kadın oluyor yani bunu.
Bir şey diyeceğim. Ne, neyi gösteriyor abi? Ha, şimdi anladım.
Ha.
Ped gözüküyor mu?
Hayır ya. <laughs> Pet gözüküyor.
Doğru mu? İç çamaşırı gö- iç çamaşırının kenarları gözüküyor mu?
<laughs> Oha ya. Her şeyi söyledi götle alakalı, bir onu söylemedi reis.
Eşofmandan.
Ne oldu şu an?
Yani regle oldum ve arkama kan geçti mi uyarısı. Yani her daim her türlü bence koruma malzemesinde arkana geçebilir yani.
Sıkıntı olabilir.
O birazcık oturuş şekline, giydiğin şeye, işte yoğunluğuna falan bağlı oluyor. Bir ya hissediyorsun soruyorsun ya da böyle açık bir renk giydiysen panik halde oluyorsun.
O çok şey kritik değil mi?
O çok kritik.
Böyle beyaz pantolon.
Bu.
Aynen.
Neyse diğer videoya geçelim.
Devam.
Can you hold the door? Thank you.
Ben böyle fırça yedim.
Thank you.
Ben böyle fırça yedim.
Thank you. Thank you.
<laughs>
Thank you. Thank you. Thank you.
İyi de bunu herkes anlar ya.
Ben kapıyı tutmasına yapmazdım da kızın oradaki thank you derken ki bakışı birazcık
Hay anasını, iki gün trip yedim. Bunu herkes, bununla kadınlıkla bir alakası yok.
anlamlı. O bakışı
Geçiyorum bunu.
Bir şey ama
Kız,
<clears throat> İlkinin bir anlamı. Aha.
Kavga olmuyor. Bunlar hep laf sokma, trip atma, ufak trip atma ama.
<laughs> kurtar beni, kurtar beni bakışı bu. Acil kurtar beni, kilitledi beni.
Kız burada kurtar beni mi diyor.
kız burada.
Bir erkekle sohbet ediyor. Kız arkadaşına diyor ki beni kurtar diyor. Sonra ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor sohbete.
Birisiyle
Yani bu arada birisiyle konuşurken böyle bir bakış atamazsın. Karşıdaki görür yani. O yüzden e, yani bu biraz şey. Tanıdıkların arasında olacak şey bunlar. Bu game.
konuşurken arkadaşına arkadaşına
<laughs> Furkan ya.
deme yapıyor.
Diğerine geçiyorum.
Devamını kime diyeceksin?
<laughs> Bunu da anladım direkt. Anladın nasıl bunu? Anladın, nasıl anlayacaksınız ki? Kızlar gülüyor.
Hapşırıyor, bir anda gözleri açılıyor. <clears throat> Penetrius oğlum sen ee, erkek misin? Ya da erkek olup şey mi var? Mın mı var?
Yapacağını iyi seçeceksin.
Hayır, altına sıçmak alakası yok. Sıçmak değil.
Ne oldu lan? Üstüne mi sümkürdü? Anladım. Kan kustu.
Anlamadı. Hayır ya. Ya bu da salak, anladım deyip mama
Nasıl ne manyak?
<laughs> Hapşırınca kan kustu.
şey söyle.
Evet.
Arka pırtıyor mu?
Evet.
Evet.
Ay olsun.
Aferin.
<laughs>
Bak genelde bak bu tarz şeyleri iyi biliyorsun.
Hiç yok bende bu.
Altına sıçmak değil. Mitranur hoş geldin.
Hiç.
Hiç yok ya.
Bu şey, alttan çiş kaçması. <laughs> Bu olabilir.
Çiş değil, çiş değil.
<clears throat> Regle olunduğunda kadınlar işte ne bileyim oturup kalktığında ya da hapşırdığında bir anda çok fazla gelir. Ondan kaynaklı böyle bir şey yapıyor. Çünkü bu abla da kadın değil galiba. <laughs> Çiş kaçması diyor. Öyle bir şey olmuyor bu arada. Ne çiş kaçması? <laughs> He, düzenli olarak hapşırınca biz işiyoruz altımıza. Regli zamanlarında dediğim gibi kadınlar işte hapşırdığında ya da ne bileyim otururken kalktığında falan daha fazla böyle gelir. İşte işiyormuş gibi olur. Ondan öyle oluyor kadın. Sen nereden biliyorsun? Dehri yok, ikisi var.
Regli mi?
Evet.
Çiş de olabiliyor.
Ama erkekler bunu hayatta anlamaz.
Hapşurunca altına kaçırma gibi bir olay mı var? Ya da regliyken kanı daha fazla şey yapma.
Hı. Hı.
Dışarı doğru itme.
Evet. Aynen öyle.
Refleks olarak.
İkisi de varmış. Ben biz normalde adet adet dönemi için koymuştuk ama bak ya bırak ya dur.
İkisi de mi varmış? <laughs> Ya ben neyim ya? Ben
Bu da harbi bir
Bir tane
neyim ya?
anladı he.
bildin ya.
Ben neyim abi?
Ama o neden biliyor musun?
Kızdan iyi anladı.
Karın kasını kasıyorsun ve bırakıyorsun ya, orada bir hareket oluyor yani.
Evet.
Dolayısıyla çişe, çişin de varsa ve hapşırıyorsan veya işte gülüyorsan.
Olur. Ve ayıptır söylemesi şeyse mesela istersen de mesela bu.
Hayat öğretiyor hepsini erkeklere.
<laughs> Saçmalama
<laughs>
Otur.
ya.
Vallahi diyorum ya.
Ya saçma.
Mükemmel oldu.
Ya saçmalama.
Bu ne?
Karın kasını kastığın için ya da gülmemek için falan onlar da riskli aynı şekilde.
Evet.
Only girls can do this.
Tişörtün düşmüş. Model öyle. Akman hoş geldin.
Can do this.
Erkekler bunu kastan dolayı yapamıyordur ya. Omuz genişliği ve... <laughs> Anladık kanka, kaslısın ya. Cimci falan galiba, anlamadım. <laughs> Ya bisepslerden dolayı mı yapamıyorsun? <laughs> Söyle söyle. <laughs> Utanma. Vallahi Allah çarpsın olmuyor. Olmuyor hocam. Esile senin de bisepslerden dolayı galiba. Neyse bu video boşluğunu geçelim.
Belli bir yere.
Galiba.
Ah. Şimdi aşağı indiğinde dirsekleri hiç ayrılmayacak. İşte öyle.
Bu ne?
Kafamıza attı.
Ben yapabiliyorum.
Ben. Yüzde bir milyon.
Bu ne ya?
Ben.
Ha.
Yüzde bir milyon.
E bunun erkek kızı bir alakası yok ki.
Ruj kısmı yok.
Kaslar gitti ya.
Çok iyi.
Her bindiğimizde harbiden öyle.
Evet. Evet. Evet.
Mesela birçok şey izledik. Hangisine evet diyorsun şu an? Bir.
Hepsine. <laughs> Hepsine.
Çok böyle işte çantalar bir şeylerle arabaya binip
Ya hayır, bunun e, erkekleri anlamayacağı bir nokta yok.
Bir arabaya böyle çok şiddetli davranma.
Ben sadece orayı çevirmede açıyorum.
İkincisi direkt böyle on bir tane eşyayla gidip hepsini yolcu koltuğuna yığma, sonra arka koltuğa yığma. Çünkü yetmedi ön koltuk. Ondan sonra da o koltuk mutlaka bir öne doğru bir ayarlanır.
Evet. Erkeğin bir tek cebinde cüzdanı var o kadar.
sonra oturduğun işte hemen her şey aynaları düzeltme,
Evet, kadın da
Evet.
koltuğu düzeltme.
Koltuk
böyle oluyor.
Ki aslında yapılması gereken
düzeltme. Koltuk bayağı bir yapışık şeye. Evet.
Bence arabaları
Normalde dom
Bu ne lan?
inerken böyle ineriz, böyle bineriz. Benim bütün kız arkadaşlarım da böyle.
Bu sadece bir fotoğraf. Bu ne ifade ediyor olabilir?
poz verirken seksi çıkıyorum. Normalde
Hayır bu arada. Oturunca göbeğin katlanması değil mi bu? Oturunca göbek.
dombiliyim. <laughs> Gıdım var.
Ne bu?
Ne abi?
Ne bu?
Yumurtlamış ve çocuklarını koruyan bir anne.
Ne,
Kuş. Doğru bildin mi?
ne göbeği mi?
Hayır. <laughs> Hayır abi.
Göbek değil mi ya?
Benzetme bir şey var yani, metaforu var.
Ha, okey. Metafor şu mu? Poz verirken Instagram ve real life mı?
Ayaktayken fiziğim taş,
<laughs>
Ha.
yatınca minnaş.
Ha. Bunu da yine herkes bilmişti.
Hadi lan saçmalama.
Göbek ne bu? O bacak mı?
Saçmalama. Evlendikten sonra kilo olan kadın şey mi?
<laughs> Oğlum sıralayacak şimdi cevapları doğru
Ha, bacak olabilir.
O mu?
bilene kadar, hayır değil. Bir tanesi yaygın.
Ya şey işte ayaktayken daha fit, oturduğunda sporsuzluk veya şey böyle jeli olma hali yani.
Ha. Bravo. Oluyor mu?
He.
Özellikle bizim kalça tarafı da <laughs> erkeklere nazaran
Ya Ahmet ağzına sıçtımın gerizekalısı. Sütyenle sütyensiz ne alakası var? Gerizekalı ya. Sanki var ya reis sütyen takıyordu öyle bir yazmış ki. Sütyenli sütyensiz.
büyük olduğu için kalça tarafı yayılınca böyle görünümler olabiliyor bazen.
Sanki reis kendi takıyor. İzlesene videoyu.
Reality versus Instagram mı?
Hayır değil.
Abi ne kadar güzel şeyler yapıyorum.
Söyleyeyim mi?
İpucu ver lan bari.
Yani şöyle.
Evde böyleyim. Dışarıda böyleyim, evde böyleyim mi? Oldu mu?
Abi ayaktayken, normal dururken kızlar abi
Olmadı.
Burkan.
oturunca, tabii genelleme yapmak olmaz ama basenleri geniş kadınlar abi ayakta daha normal dururken onların en büyük korkulu rüyası oturduklarında abi sağdaki resim gibi buraları böyle böyle çok genişliyormuş kadınların bacakların üst kısmı.
Ya bunu, bunu erkeklerin bilme ihtimali yok.
Evet öyle oluyor.
Var.
Ya bu resimden basen mi
Erkeklerde bu olmuyor mu ya? Bacağınızı böyle koyduğunuzda. Dolaylı azarlanma. <laughs> Nasıl olmuyor erkeklerde? Bacağınız dümdüz olduğu gibi duruyor mu? Onlarınki sıkıdır. Benim de eskiden sıkıydı. İşte sporu bırakınca bıcık bıcık oldu.
anladılar?
<laughs> Biz ayaktayken de sağdaki gibi izlemiş biri.
Furkan. Erkeklerde bu yazın kışın olarak daha anlaşılır yazmış.
Evet.
Saçmalama ya.
Evet oğlum, oturunca işte şişiyor.
Direkt dedi mi yani mesela Anıl dedi ki Anıl dedi ki basen mi dedi bu.
Bir tanesi ayakta, bir tanesi ayakta, bir tanesi oturuyor. Hem erkeklere hem kadınlara soruyoruz. Erkeklere farklı, kadınlara farklı. Senin için abi şöyle, bugüne kadar kaç kez kız arkadaşından
Dur. Kesin.
Diğer video yok mu?
Ne yaptın?
Benim moralim.
Harbi ne yaptım ya? Bilmiyorum ya, ne yaptım yani?
Evet.
Hayır, ne yaptığının farkında mısın? Arkadaşlarımlayım. Yine üstüme geldin. Benim moralimi bozdun. Bana kendimi kötü hissettirdin. Artık bunları yaşamak istemiyorum. Çok üstüme geliyorsun.
Ya bir şey derdim de şimdi ceza yemeyelim yani.
Ceza.
Laps diye.
Ben bunu yerim ki.
Ben bunu yapmadım ya.
Ben bunu yerim.
Sen niye, ben niye yapayım?
Ben bunu net yerim.
Kurayıcım hoş geldin.
Böyle bir tepki oluyor sana.
Çok üzülürüm.
Aleykümselam bir tanem, nasılsın?
Ha.
Vicdan yaparım. Öyle yani.
Affettirmeye çalışırsın kendini.
Ve o, o an benim o ak- yani akşam gibi gözüküyor. Benim o akşamım bitti yani.
Oha yılan.
Uyku tutmaz.
Bu doğru mu bilmiyorum. Ya ben de.
Yılanlık cidden.
Evet.
Devam ediyoruz.
Ha.
Yine Burak'ın anlamayacağı bir şey geldi.
Bunu anlayacak mısınız acaba?
Evet. Muhtemelen.
Anlarsınız herhalde. Ben deyim. Hoş geldin yeniden. Ne bu? Videolardan sonra zor. Güzel gözükmeye çalışıyor. Evet. Yüzünün şekli güzel çıksın diye. Evet. Çaktırmadan yok. Kulak kulak kulakları falan gözüküyor, yüzü gözüküyor ya. Yanaklarını mı sak? O da olabilir. Her şeyi kapatıyor şu an. Alnını kapatıyor. Oha, <laughs> nasıl alnını kapatsın? Burundan dolayı da olabilir. Kimisi yanak için yapıyor. Kimisi işine benim gıdığını gizliyor. Kimisi kulakları yüzünden, kimisi burnu yüzünden ama e, bu saçla burun o o burnu kapatamaz diyen bir eşek de var.
Beğendi. Çocukları. <laughs> Evet.
Çocukları. <laughs>
Bir anda şey yaptı.
Rabia hoş geldin.
Saçlarını düzeltti falan.
Çok boktan bir teknik.
Cilve yapıyor demiş.
Ben senle sokakta yürüyoruz. Ben sana böyle oğlum kızın güzelliğine bak.
Ve
Başka video var mı? Aha.
Evet, erkeklere de buradan bir mesaj verelim.
Anlamı geliyor yani. Güzel. Peki. Devam ediyoruz efendim.
Kızların kafasını karıştıralım. Anladım. Anladınız mı? Ovalamıyor, yok. Oğlum Gamet sen e, erkek misin? Buna imkanı yok, anlamazsınız. Yani çünkü bunu hiç yapmamışsınızdır.
Kızım. Ha, yoksa imkanı yok be. Bilemezsin. Gamze mi ismin ne? Saç topluyor evet. Saçları e, ıslak bir yerde böyle böyle yaparak onu biz şey yaparız. E, mesela çok böyle karışıktır saçlar. Böyle toplarız, yumak haline getirip tutarız. Öbür türlü tutması daha zor olur. Sonra gideriz atarız onu. Mert onu kıllarında yapıyor. Erkeğin kafasını karıştırıyor işte ovalıyor dediniz ya ondan. Uzun saçlı erkekler de bilebilir evet. Altı sene saç uzatmış da ben de anlamadım. Sen dökülen saçlarını hiç mi temizlemedin? Bir yaşıma daha girdim. Ya genellikle lavaboda çok fazla olur. İşte saçınız saç tarandıktan sonra da olur mesela. Duştayken çok olur. Uzun saçlıyım ondan biliyorum evet.
Ya hayatımda daha saçma bir video izlemedim. Lütfen bu videoyu geç ya.
<laughs>
Ay çok saçma bir video abi.
Niye moral bozuldu?
E saçma.
Tam ne?
Hadi kız erkeklerin kafasını karıştıralım. Ne abi bu? Yakın çekim sadece parmağı ve beyaz bir yüzeyin görüldüğü bir şey yapıyor.
Karıştı işte. Chat bu.
Ha.
Erkeklerin kafasını karıştıralım. Aa çok karıştı işte. Sinirlendim de üzerine bir de yani.
<laughs> Murat'ın yine boş bakışları.
Salak oldu.
Saçlarını topluyor.
Oha bunu bu şey.
Emin misin?
Eminim.
Ne yaptı ya?
<laughs> Niye, niye soruyor ya?
Oha.
<laughs> Ne yaptı ya diyor. Abi kadınlar duş sonrasında duvarlara yapışan saçlarını bu şekilde toplarlarmış.
He. Saç yok orada.
Var. İnce. İnce telli.
Ya orada saç olsa anlarım herhalde öyle bir şey olduğunu.
E saç olsa zaten onu bilmenin ne anlamı var?
Böyle duvara boş boş böyle yapıyor. Ben nasıl anlayayım abi bunu?
Oğlum niye sinirleniyorsun ya? Manyak mısın oğlum? Allah Allah.
Anlamaman için yapıyor zaten.
Yavaş yavaş videomuzun da sonuna gel.
<laughs> Ay pardon. Büyük ihtimalle şey e, sevgilisiyle yaşıyor bu abi. Galiba zaten e, videodaki kadın da şey ay kulaklık çok sıcaklaştırıyor. Videodaki abla da zaten videodaki ablayla sevgili galiba onlar öyle biliyorum. Beraber yaşıyor olabilirler. Gerçi kadın anlamadı erkek nasıl anladı bilmiyorum. Emir hoş geldin. Ne kadar gaysin testi geçildi mi şimdi? Evet geçtin Mitrandır. Ee, Yüzde bir gay çıktın. Biri de ben verdim.